Ne oluyor burada?
Eh, bu çocuğu mağarada yakaladım. Sizi gözetliyordu efendim.
Bir dakika.
Ah, kımıldama.
Bırak bakalım kalksın. Kimdir, kimin nesidir anlayalım.
Hadi kalk.
Oh, nihayet kaldırdı koca ayağını. Hı. Hop! Ah. Hı. Kendimize çeki düzen verelim. Hı.
<laughs> Bu perişan haline bakmadan üstünü mü temizliyorsun bir de?
Kusura bakmayın vezir hazretleri. Uzak yoldan geldim. Suya düştüm, uçurumdan yuvarlandım. Kartal yuvasında çamura bulandım. Durumum huzurunuza çıkmaya uygun değil de ondan yani.
Hmm. Kim olduğumu biliyorsun. Ama ben seni tanımıyorum. Anlat bakalım ne işin var burada?
Neler oluyor orada? Bu ne gürültü?
Ha?
Eh, efendim, ben burada kalayım yine. Belki başkaları da vardır. Siz götürün bu çocuğu.
Benim işim var görüyorsun. Sen götür çocuğu.
Tartışmayın canım. Gösterin yolu, kendim giderim.
Sen kes sesini. Zaten başımız dertte.
Derdini söyle ki derman bulayım sayın vezirim.
Haddini bil küçükse. Aa!
Işıklar ve karanlık kristallerden taşar Kötülükler perisi işte burada yaşar.
Hoş geldin Keloğlan.
Ho... O... Hoş... Hoş...
<laughs> Anladık, anladık.
Hoş bulduk. Hoş bulmasına da. O kabadan kıracaktı neredeyse boynumu.
Hadi bakalım. Şimdi gel. Biraz konuşalım seninle.
Hı. Gidelim. Başka çare yok. Burası kötülükler perisinin sarayı olmalı. Kristallerden oluşan bir salon ve taht. Amma da ışıltılı bir... A! A! Bu nasıl rüzgar böyle? Kötülük perisi geliyor galiba. Benden başka rüzgardan etkilenen yok.
<laughs> İşte böyle. Bizim rüzgarımız kötülere dokunmaz. Kimdir bu çocuk? Buraya nasıl gelmiş?
Henüz anlatmadı efendim.
Peri padişahı göndermiş kızını kurtarsın diye.
Demek öyle. Şu küçücük çocuk mu kurtaracak kızını?
Taş da küçük ama baş yarar hanımefendi.
Vay vay vay. Bak sen şuna. Şuncacık yaşında ne akıllar varmış öyle sende.
Akıl yaşta değil baştadır akıllım.
<laughs> Ay, ay, sınayalım o zaman senin aklını ha? Ne dersin?
Sına istediğin kadar. Sor sorabildiğini. Hı? Cesaretimi mi sınıyorsun?
Hmm.
Hı.
Cesur bir çocuk olmasaydın buraya gelmezdin. Ondan şüphem yok. Bakalım cesaretin kadar bilgin ve becerin de var mı? Kristal mağarasında birçok kuyu var ve hepsinde de su var. Ancak kuyuların sadece bir tanesinden tatlı su, yani içilebilir su çıkıyor. Diğerlerinin suyu tuzlu. Geçen yıl tatlı su kuyusuna bir sarkıt düştü ve suyu tuzlu suya dönüştürdü. Bir yıldan beri aşağıdaki vadiden su taşıyoruz. Bu sarkıtı kuyudan çıkar, gül çiçeği al git.
Neden sarkıtı siz çıkarmadınız kuyudan?
Birkaç kişi indi kuyuya ancak hepsi de kuyuda kaldı.
Peki ne oldu onlara?
Bilmiyoruz. Kuyuya indikten bir süre sonra sesleri kesildi. Şimdi kimse inmek istemiyor.
Onun için mi beni göndermek istiyorsun?
Ya inersin ya da...
Sen karışma vezir.
Tamam. Kuyuya inip suyunuzu tuzdan kurtaracağım. Ama sen de sözünü tutacaksın. Tamam mı?
Sözüm sözdür.
Her zorluğun altından kalkacak akıl var sende. Çok düşünme, kabul et. İnanıyorum sana ben de. Her zorluğun altından kalkacak akıl var sende. Çok düşünme, kabul et. İnanıyorum sana ben de. İnanıyorum sana ben de.
Hmm. Bir plan yapmalıyım. Hem kendimi hem de padişahın kızını kurtaracak bir plan.
Ah, ne yapıyorsun sen?
Senin yüzünden.
Ben şimdi sana gösteririm.
Tamam. Kabul ediyorum. Kuyuya ineceğim.
<laughs>
Ama bir şartım var.
Hı? Şimdi yandın Keloğlan.
Hmm. Neymiş şartın?
Önce Gülçiçek'i görmeliyim. Yaşadığından emin olmalıyım.
Sen şu anda şart koşacak halde değilsin. Elimizde tutsaksın, anladın mı?
Tutsam ama sizin bana ihtiyacınız var. Eğer Gülçiçek'i görmezsem kuyuya inmem. Sen de bunu anladın mı?
Sen kendini ne sanıyorsun? Hayatın benim elimde. Bir emirle seni ortadan kaldırırım.
Ama daha kim bilir kaç yıl aşağıdaki vadiden su taşımak zorunda kalırsınız.
Hmm. Gel vezir, benimle gel. Hemen.
Hı hı.
Ben aslında
Getirin şu gül çiçeği.
Merhaba, ben Gülçiçek.
Ben de Keloğlan.